Evet, hor kullanmış bir halde bir aracımız geldi. Valla tarladan mı çıkmış bu, nereden çıkmış bilmiyorum. Lan camına kadar kırık, herhalde bantla yapıştırmış. Vidalara bak. Her şeyde perişan bir halde. Tavandaki şeyleri eksik. Şöyle içini göstereyim. Restorize edeceğiz. Tavanı, tavan döşemesi. Aman Allah'ım. Araç güzel bir araba ama hor kullanılmış bir halde. Şuradan açabilirsek iç hali bayağı bir kötü durumda. Stoplarına varıncaya kadar bayağı hor kullanılmış bir halde. Her yeri dökülüyor adeta. Adam yemiş direksiyonu falan. Yani virüs kapmak isteyen bunun içinde çok rahat bir şekilde kapabilirsin abi. Bakalım. Bittikten sonra da yine bir sonuç paylaşırız.
Şuna ek yapmışlar.
Niye?
Kolye ek yapmışlar.
Evet, ayıklarız baba. Ayıklarız Allah'ın izniyle baba. Tamam. Az kirli. Az kirli. Azıcık kirlenmiş baba. Şuraya bak ya.
Sıradan gidiyoruz. Boyacımız Bilal. Bilal Habeşi. bir elli beş boy. Çok tehlikeli.
Önemli olan boyu değil biliyorsun.
Hadi bakalım.
Evet, bu aracımızın da sonlarına geldik. Motor içi ilk geldiği haliyle şimdiki hali. Şöyle indirelim. Evet. İlk geldiğindeki halini videolarımda paylaşmıştım. Aracın tavanı falan orijinal olduğu için birçok kısmını boyatmadık. Tavan çıtaları paramparçaydı, eksikti. Daha şık, daha yeni bir tavan çıtası ekledik. Aynaları kırıktı. Aynalarındaki o kapakları attık, tekrardan boyadık. Deliklerini yaptık. Jantlarını boyadık. Alttan üstten boyattık. Darmazlarını yeniledik. Görüyorsunuz marşberlerinin altlarındaki o pütürlerini tekrarladık. Arka teker içlerinde pütürlerini, boyalarını yaptık. Ve kapı kollarını, çıtalarını boyadık. İç döşemelerin boyalarını yaptık. Torpidomuzu güzelce temizledik. Koltuklarımızı temizledik. Sigara yanığımız vardı, onu yaptık. Şu bir yanık çıkmadı herhalde, bir şey dökmüşler. İç döşemeler gördüğünüz gibi direksiyonumuzu yaptırdık. Buralar artık fareler yuva yapmıştı. Onları temizledik. Tavan döşemelerimizi temizledik. A'dan Z'ye alt döşemesinden tutun bütün demir aksamlarına kadar her şeyini güzelce ayıkladık. Şöyle arkasını da göstereyim. Sürgüler şu anda çok rahat bir şekilde çalışıyor. Bütün bilyelerini falan elden geçirdik. Koltukları baştan sona yıkadık zaten. Videolarımda paylaşacağım, resimlerimde. Arka çamurluklarını boyattık. Arka tamponu da boyadık. Arka bagajı boyadık. Yazılarını, her şeyini değiştirdik. Bu tarafta gördüğünüz gibi şöyle iç kapağında bütün kilit aksamlarını güzelce elden geçirdik. Döşemelerini elden geçirdik sekmanlarıyla. Bütün sekmanları yeni kullandık. Gördüğünüz gibi bunlar da bu şekilde. Hissetmesini de boyadık. Alt döşemeye pet koyduk. Ses yalıtımdan korunsun diye. Bu çok harabeydi. Bunu yeni baştan yaptık. Bütün sekmanlarına kadar yeni. Bütün her şey de güzel. Koltuklar çalışır vaziyette. Hepsini elden geçirdik.
Görüyorsunuz. Kapı da aynı şekilde. Bütün her şeyle aktif. Bütün boyalarını ayarladık. Döşemeler tertemiz oldu. Araç Dostlar Otomotiv'in. Hayırlı müşteriler, hayırlı işleri olsun. İnşallah güzel bir kişi de hayat bulur. Eski sahibine rağmen.